Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hazal Kaya'ya büyük dizi şoku. Fox TV'de 5. final kararı. Fox TV ekranlarında yayınlanan dizilerin yaşadığı büyük kabus Misafir'i de vurdu. Daha yeni başlayan dizi için çok düşük gelen reytingler sonrası final kararı alındı. Fox TV yönetmeni yeni bir dizisi için sabır göstermedi ve Perşembe akşamları yayınlanmakta olan Misafir'in bitmesi yönünde karar alındı. Fox TV ekranlarında yeni sezonda daha kısa bir zaman önce başlamışken üst üste final kararları geldi. Önce Uzak Şehrin Masalı dizisi 5. bölümde ekranlara veda etti. Ardından Son Yazı dizisi yine 5 bölümlük ikinci sezonuyla ekranlardan ayrıldı. Ardından Yalancıların ve Mumları dizisi 5. bölümüyle ekranlara veda etti. Geçtiğimiz gün ise Fox TV sezon 4. final kararı alarak pazar akşamları yayınlanan ve düşük reyting alan Elbette Bir Gün dizisi bitme yönünde karar verdi. Son final kararı ise Misafir için alındı ve dizinin 5. bölümüyle birlikte ekrana veda edeceği ortaya çıktı. Hazal Kaya, Buğra Gülsoy ve Ozan Dolunay'ın başrollerinde yer aldığı dizi gerçekçi duyguları ortaya koyan bir yapım oldu. Naif ve izleyenlere umut veren bir hikayesi olan Misafir ne yazık ki derdini anlatmadan ekranlara veda edecek. Finali ise 9 Aralık Perşembe akşamı yayınlanacak ve bir dizi daha bitecek.